Mid lane'de Lulu, top lane'de Yone, jungle'da Master.
Az önce
Müthiş bir maç.
Tabii la.
Sen bana mid lane'de oynadıydın Lulu, bir de ben oynayayım sana midde Lulu.
Ay.
Borcumu ödeyeyim.
<laughs>
Anladın? Anladın?
Dayı.
Antamıyorsun. Heh. Sen bir mavime baksana be.
Benim build'i gördün mü?
Çocukluk zamanlarımı özlüyorum bazen. Annemin içinde olmak. Sıcacık. O ne diyorsun amına koyayım?
Ben de be. Ben de annenin içinde.
<laughs>
<laughs>
Tamam sen doğmadın herhalde. <laughs> Oğlum ne diyorsunuz amına koyayım?
<laughs> Annen mi baban mı? Annen.
Lulu desen de cesaretini tebrik ederim. Hamid'de. Oğlum mal mısın amına koyayım ya? Lulu midde oynanıyor zaten.
Salonu deliyim de gör cesareti.
Morgana'ya vur bir tane.
Salonu koyayım.
Oh! Savaş başlasın. Savaş başlasın amına koyayım. <laughs>
Dayı bunu keseyim mi kesmeyeyim mi?
Kes.
Sen kesebilecek ama ben dur. First blood geliyor top lane'de. İlk kan döküldü. E ne ya kanka, double atıp geri mi gideceğim böyle amına koyayım bütün koridorda?
Alır alır alırsın lan alırsın, devam et.
Dayı alacaktım zaten de yani.
O tutuştur attın da direkt dalsaydın kaçmaydın iyiydi. Chat çok ayrı bir yere gidiyor şu anda.
Efekan yap. Efekan yapma oğlum, gözün öyle kalacak.
Karına da annenin evinde şey karınla kardeşim diye yazmadın mı?
Ananı amına.
<laughs> Ya hocam o kadar da değil hocam.
<laughs>
Lulu helal.
Lulu helal.
Ananı yazacağım diye sıçrattım.
<laughs>
Adanalı Celal. <laughs>
Hadi benim sıçram boşa değildi. Seninki?
Oğlum ben de kurtları dojladım öyle değil mi?
Ben sağlam girdim bu arada.
Ananı ne oluyor?
Aa, aa.
E yardım?
Geldim.
Ya ya. Oyna oyna oyna. Bana bak Mehmet bana, Mehmet bana, Mehmet bana.
O Q'sunu yemeyeceğim.
Amına koy. Ah dayı. Bu da geldi ama.
Talon nereden geldi amına?
Ama ben 4 level kaldım. Neyse.
Ben de 4 level'ım lan. Oğlum 18 var mı amına? Ha, ikimiz de mor diyor adam.
Oyunda mor da yok ama olsun.
Daha şey.
Oyna lan, oyna lan, oyna lan, oyna gel. Bana mı vuracaksın kanka? Oyna Mustafa, oyna, oyna. Oyna oyna.
Ya Mustafa.
Ya ne kimse ya.
Mustafa kim o?
Allah Allah, oyna işte, oyna.
Geliyorum.
Vur şunu.
De benim Q yok ya.
Adama attım.
W.
Ağzına sıçayım senin soruyu. Mehmet toparlasana şunları.
Yok ben de alır bunlar.
Top alırsın alırsın, manası yok Hecarim'in. Volibear'ın hiçbir şey. Talan talan talan.
Ananı sikeyim dur gelme orospu. Yardım.
Bana gel. Bana gel. Mehmet bana gel.
Tamam bu adam Nashor bitirmiş. Gördüğümüz alırsın bunu bence.
Bakacağız.
Bakacağız.
O E miyim?
Ne yapıyor oğlum?
Ultisi yok.
Benim de item'ım yok da aldım iyi.
Aynen. Ne oluyor lan?
O ne lan?
Aa.
Bunlar proxy yapıyor. Şey yapıyor.
Sana verdim ha. Tabii. Mehmet beni kurtarmazsan iyi sövdüm sana. Hop bileğini kırdım.
Baba nasıl çalacaktı bak şerefsizi görüyor musun? Bak abi puşt. Göt veren.
Ayağına nasıl kırdım talonun?
Ya, oğlum voley ne yapıyor lan orada? Onun da kıralım gel.
Ne bileyim ama.
Gemici terim amına koyayım.
Şu dalga falan işte. Bak gidiyor dedim.
Aha.
<laughs>
Ne enayi.
<laughs>
La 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 la.
Eyvallah şey. Voley bu arada.
Aa.
He ona gidiyorum.
Aa, tezgah var burada.
Geldim.
Kanka. Ölürüm. Öldüm.
Sizin salın o adama. Hadi.
Dayı arkanızdan tezgah geliyor dayı, arkanızdan tezgah.
La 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 la. Mehmet, Mehmet, Mehmet ölüyor. Öldüm Mehmet.
Ve
İyi sana sakladım keşke. Oo. Salon satış. Minyonlar öldü.
Red'im var. Kanamaya ölür herhalde.
<laughs> Öldü lan, öldü, öldü. Minyon öldü, minyona.
Heh. Enayi yan sanayi.
<laughs> Araba minyon vurdu öldü.
Orospu çocuğu.
Güzel asistim aldım. Ana çaldı mı? Mahvolmuşum var lan, eritirim bir süre, dur bakayım.
Dayı yani kuleyi aldı.
Ha ulti var.
Alsın.
<laughs>
Oyna.
Niye değil?
Kanka öyle ama
Salın onu. Salın onu anam.
verdim saldırısını sana verdim ona göre. E geliyor. Mehmet help me.
Ya orospu çocuğu Jinx.
Yok kanka daha ha, olmuyor, Navori'm yok ya. Şimdi geldi Navori.
Elmaslar işte 1400 1600 o aralarda.
He.
Ama tasvir etmiyoruz tabii. Yasak çünkü.
Kesinlikle kesinlikle.
Yasak çünkü. O ne lan öyle? Mehmet şuna, Mehmet bana bir yardım eder misin?
Ay, geliyorum sana doğru.
Ne oluyor lan, zıplıyor.
Kendine ulti atan Lulu'lar ne olacak ya?
Benim hasarım.
Ne?
Benim hasarım fena yalnız ha. Navori build güzelmiş.
Kendine ulti atan Lulu'lar ne olacak böyle?
Kendime atmıyorum ki, ben Mehmet'e atıyorum zaten genelde. Orada pozisyon devamı için Mehmet'e. Aa, beleş asist. Oo, yavaş yavaş yavaş.
Aa! Şey okul çocuğu Hecarim.
Ayın 3'ünden sonra bizim beyin nöronları. Kaç Mehmet. Senin için feda ettim kendimi.
<laughs>
Yine gözümüz yükseklerde. Şimdi şu kadar paraya benim dördüncü item da bitiyor. Kaç? 3, 4, 5. item da bitiyor.
Dayıcım merhaba. İyi çaldın.
Oynayacağım buraya.
Oyna.
Ben de oynayacağım. 10-13 kim? Arkaya bak. Beni görmüyor, beni görmüyor. Oyna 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 oyna. Dal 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 dal.
Ultim bitti ya. Şuraya gel. Geri aptal. W.
Dönmedi. Döndü.
Hop güzel yemiş kardeşim. İntikam alındı.
İntikam peşinde mi peki?
Tabii.
Başrolde kim var? İntik. Ha. Bekle, ben onu anlamıyorum.
Şuradan şuradan.
Ağır yaran yok. Bir sikimin yok. Attı ultiye bak. Ya bu çocuk
Atmadım. Bak ultim duruyor.
başka bir vizyon ya bu. Mehmet de mi öldü sanki?
Nereye öleceğim oğlum, ben ölmem. Morgan Allah razı olsun, E olmasa var ya ben ne yapardım ama.
Bir ağır yara. <laughs>
Avrat.
Bizimkilere, Mehmet bizimkilere kerkiniyorlar.
Bizimkiler ölsün öyle oynayalım.
Gel.
Aha geliyorum.
Pozisyon. Bu akıllı beni kesiyor lan artık. Mehmet en fazla bunu yapabilirim. Daha da bir şey yapmama gerek yok. Arkaya bak. Mehmet'e penta attırmaya çalışıyorum.
Penta nerede?
Gün bir.
Bence o base'te falan.
Aç.
Ya neredesin ya? Oğlum çok tank.
Oğlum çok tankla.
Tank mı?
Allah.
Ben tank mıyım ben amına
<laughs>
Lulu'nun kalkanı yapıyor sanki onu da.
koyayım? Yani. Baba baba Gromp'umu kesiyor bak. Teşekkür ederim yardımın için.
Ben midde oynadığım için verecek bak gör maç. Ya S4 verecek ya S8'i verecek.
Aha.
Benim hasar çok fena bu arada.
Mehmet arkadakini. Mehmet.
Ben base'in altına gittim şu an.
Ölüyordum arkada.
<laughs> Ama ben en son şurada fight atıyordum.
Abi sen sana böyle mi yapıyorsun?
Şimdi bizde. Salonu. Yine mi penta gitti? Kanka ben senden daha hızlıyım ama. Gel bakayım sen buraya. Güzel e. Görüşürüz.
Ettin beni gene Mehmet.
Aa! Kesiyordum az daha amına kodumun ayısı.
Dönmedi mi ki?
Ah.
Bir saniye.
Ay kesersin onu ya.
Vay amına koyayım.
Oo.
Sen dur orada, ben TP atayım yana. Da Baron'a gel de.
Ejder'e gideceğim. Gel.
Ne yapıyor oğlum? Evet o sende. Şu arkadakine de Dırrı'ya da bir yardım et.
Kayısı oyun bitiriyor, dönsenize.
Ya bana nasıl kaldı oğlum o?
Evet, Penta gitti. O zaman B'de tek.
Ne oynuyorsun niye? Ölüyorum.
Nasıl ölüyorsun lan? Güzel bir ticket. Lan ne ticket'ı, ne yaptın? Bunu base'de teklemedim mi?
Şimdi Master'ye şey çıkmadın ya.
Ah be.
Ölmedi.
AX'e.
79 80 bin, 80 bin hasar. Bayağı iyi ya, bu çar çok iyi moruk ya.
Kanka Hecarim, Talon, Kai'Sa'yı koy üst üste. Etmiyor.
<laughs>